Hepinize merhaba arkadaşlar. Hakedenkazansın yarışmasında bugün on beş kişiyiz ve bugünün kazanana forma hediye edeceğiz. Çeşitli challenge'larımız olacak. Slalomlarımız var, penaltı var, top istopu var, duba vurma var. Bu oyunlarda herkese birer tane forma vereceğim. Her oyundan sonra bir forma vereceğim. Daha önce videomuza katıldın mı?
Katıldım abi.
Forma aldın mı?
Aldım.
Bak bu kardeşim ilk defa katılıyor, diyor ki abi forma vermezsen ne olur diyor.
Yok oğlum, veriyorlar veriyorlar. Dürüst kanal.
Evet.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Topla slalom yapıyoruz. Topları bırakıyoruz. İki futbolcumuz topsuz slalom yapıyor. Karşıdan Furkan top atacak. Topla ilk buluşan forvet oluyor. İkinci buluşan ise defans oluyor. bir ve bir yapıyorlar. Kim gol atarsa, gol atamayan eleniyor arkadaşlar. Evet, bir tarafımda Ömer, bir tarafımda Berzan var. üç, iki, başla. Ömer Dubai devirdi. Berzan önde gidiyor. Berzan avantajı yakaladı. Topsuz slaloma geçti. Topu aldı. Pe- şu an forvet Berzan vurdu ve gol. Ömer eleniyor. Berzan avantajlı. Berzan sıraya tekrardan geçiyor. Enes Duba'nın birini fazladan geçti. Dahan arkadan geliyor. Dahan da hata yaptı ama Enes önceden gitti. Dahan gelecek. Bekle Dahan, bekle Dahan, bekle. Sen forvetsin. Enes bekle. Şimdi evet, karşı karşıya geldiler. Dağhan mı? Enes mi? Enes çalımını attı. Kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol. Gol. Enes atıyor. Enes kazandı. Dağhan eleniyor. üç, iki, patlıcan. Patlıcan. <laughs> Geri gel, geri gel, geri gel. üç, iki, bir, başla. Doruk, Eren aynı anda gidiyorlar. Top bıraktılar. Aman Allah'ım, ilk Doruk kap topu. Doruk çalımı attı. Doruk uzaktan şut atacak. Doruk'un şutu Eren'den döndü. Tekrar Doruk vurdu ve gol.
Çok mutluyum. İlk defa katılmıştım. Çok mutlu oldum attığım için.
Hamza kaçırdı topu. Avantajı kaybediyor. Burak önde gidiyor. Burak slalomu yaptı. Burak çalımını bastı, vurdu. Kaleci Hamza attı.
Yine ayağından kaçtı. Yine de iyi ilerledim.
Gelene gol yiyorum ama artık daha iyi olacağım.
Suphi mi, Cem mi? üç, iki, bir, başla. Cem hızlı çıkış yaptı. Suphi arkadan geliyor. Suphi top bıraktı. Slalomlara geçtiler. Cem avantajı eline aldı. Forvet oldu. Suphi karşısında. Cem çalımını attı. Vurdu ve gol.
Basit abi.
Evet, beş kişi elendi. beş tane kazananımız var. Geriye dört kişi kaldı. Başla.
Evet. Avantaj Veli'de. Karşısında Gates var. Döndü. Tekrar döndü. Veli topla gidiyor. Ya karşısında Gates var. Gates vurdu ve kazanan Gates oluyor.
Konuş.
Son iki kişi. Bir tarafında Recep, bir tarafında Abdullah var. Bakalım hangisi kazanacak? üç, iki, bir başla. Evet. Abdullah önde geldi. Abdullah çalımını attı. Bir çalım da böyle. Aman Allah'ım kaleci. bir ve bir devam ediyor. Oo!
Neredeydi?
El var, el var. Recep'in eline çarptı. Abdullah avantaj kazanıyor. Penaltı kazandı. Eğer bunu gole çevirirse, çeviremezsen Recep atıyor. Penaltı ona geçiyor, evet. Tek şansın var. Topun başında Abdullah. Abdullah atarsa kazananların arasına, atamazsa bekleyecek. Abdullah geldi. Abdullah şutu kaleci çıkardı. Avantaj şimdi Recep'e geçiyor. Recep bunu atarsa avantajı almış oluyor. Recep. Recep geldi. Artık Recep gelsin.
Bilmiyor, yapamıyor.
Recep vursun artık topa. Vurdu, kaçırdı. Tekrardan Abdullah'ta sıra. Heyecan dorukta. Abdullah mı Recep mi? Recep diyorsan yirmi iki yirmi iki. Recep yazıyor. <laughs> Abdullah geldi. Şutu ve gol. Abdullah kazanıyor. Neler düşünüyorsun Abdullah? Mutlu musun?
Evet.
İyi hadi bakalım. Sen Beşiktaş. <laughs> Kazananlar şimdi ikiye ayrıldılar. Bakalım içlerinden kim finale kalacak. Evet. üç, iki, bir başla. Cem. Karşısında Gates var. Cem vurdu. Gates vurdu. Gates alıyor.
Gel gel. Hayal kırıklığı.
Kaleci abi ya.
Ne yaptı?
Sektirdi abi, yapacak bir şey yok.
üç, iki, bir başla. Hamza sağ tarafta. Berzan solda. Berzan avantajlı. Berzan ilk topa giden oldu. Forvet oldu. Karşısında Hamza var. Berzan çalımını atmak istedi. Hamza'ya takıldı. Berzan çalımını attı bu sefer. Berzan gidiyor. Şutu kaleci Çınar. Bir daha at havaya. Bir daha at. Bir daha bir daha havaya at. Havaya at. Berzan çalım atmak istedi Hamza. Hamza atamadı. Berzan aldı. Berzan çalımı attı. Berzan'ın sol ayağı Davut. Berzan mı Hamza mı? Oo! Berzan öyle bir şey kaçırdı ki.
Geçiyorum, olmuyor.
Berzan. Berzan'ın şutu ve Ber attı. Ber Berzan atıyor. Hamza eleniyor. Kıyasıya mücadele. Berzan'la Hamza'nın arasına geçti. Bayağı soluk soluğa izledik. Sonunda kazanan Berzan oldu. iki bir başla. Doruk önde gidiyor. Doruk. Doruk. Çalımını attı. Doruk. Karşısında Enes var. Doruk. Doruk. Çalımını attı. Vuruşu kaleci. Doruk. Karşısında Enes var. Doruk ayağında topu çok çok gezdirdi. Bir sağ, bir sol. Doruk. Doruk döndü. Doruk uzaktan şut denemesi Enes. Enes'e çarpıyor. Avantaj Enes'te. Enes aldı. Enes ne yapıyor? Bekliyoruz, Enes'in ne yaptığını izliyoruz şu an. Avantaj tekrar Doruk'a geçti. Son gol, bunu atamazsanız ikiniz de eleniyorsunuz arkadaşlar. Son otuz saniye. Atamazsanız eleniyorsunuz ikiniz de. Enes. Doruk aldı. Doruk gidiyor. Doruk şutu gol. Doruk attı.
Çok mutluyum. <laughs> Çok yoruldum. Çok zordu.
İyi mücadele ettin.
Defansa yattım biraz. Ama sonucu kötü oldu.
Bir tarafta Gaze, bir tarafta Berzan var. üç, iki, bir başla. Berzan avantajı kaybetti. Berzan avantajı kaybetti. Gaze topu aldı. Gaze karşısına Berzan aldı şimdi. Gaze çalımını attı. Berzan izin vermiyor. Devam et, devam et, devam et.
Devam, devam, devam.
Kıran kırana mücadele. Gaze mi Berzan mı? Gaze.
Karşısında Berzan var. Geis vurdu. Kaleci vurdu, aman Allah'ım, Berzan atıyor.
Yes.
Berzan attı. Berzan kazanıyor. Favori. Evet, Geis favori olan Cem'i elemişti. Bu yarışmada da Geis favoriydi ama Berzan sürpriz yaptı. Geriye üç kişi kaldı. Bakalım finale kim kalacak? Çok heyecanlı. Evet, bir tarafında Abdullah, bir tarafında Doruk var. üç, iki, bir başla. Yanlış gittin Doruk, yanlış gittin.
Doruk dağıttın.
Yanlış gittin.
Buranın kapağı bozuldu.
Kapağı mı? Devam et. Aman Allah'ım, büyük atak. Devam et, devam et. Abdullah. Abdullah fake attı. Doruk aldı. Doruk vurdu, direkten dönüyor. Abdullah sağından attı, solundan kaçıyor. Faul var. Penaltı. Heyecan dorukta. Abdullah topun başında. Abdullah vurdu üstten. Abdullah kaçırdı. Şimdi avantaj Doruk'a geçiyor. Doruk bunu atarsa finalde. Bir gole final. Doruk geldi. O da kaçırıyor. Şans tekrardan Abdullah'a, altın tepside geliyor. Abdullah bunu atması gerekiyor. Abdullah. Abdullah geldi. Abdullah'ın şutu ve gol. Abdullah Doruk'u eliyor. Berzan ve Abdullah. Evet. İki tane kardeşimiz şimdi finale kaldılar. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Berzan mı, Abdullah mı? Şimdi ikisi yarışacak. Bakalım formayı hangisi alacak? Hangi takımın formasını istiyorsunuz?
Fark etmez vallahi.
Fark etmez diyorsun sen.
Ee, ben Milan forması alacağım.
Milan forması. Sen zaten üstteki Milan.
Yeni bir tane daha var, onu alacağım.
Yeni... Tamam. Evet. Slamtekstil mağazamıza uğrayıp formasını alacak. Abdullah mı, Berzan mı? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Final yarışması başlıyor. Abdullah diyenler,
Beşiktaş.
Allah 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 yok.
Sadece beş.
Berzan diyenler.
Bunun tarafını sorumluyuz.
Yakın.
Oo evet, beşe beş.
Beşe beş.
Kıran kırana mücadele başlayacak şimdi. Berzan mı, Abdullah mı? Bence ikisinden bir tanesi kazanacak formayı. <laughs> Heyecan dolu final başladı. Berzan gidiyor. Dubai devirdi ama Abdullah önce slaloma girdi. Abdullah aldı. Forvet Abdullah. Karşısında Berzan var. Abdullah çalımını atmak isteyen Berzan düştü. Abdullah, Berzan vurdu ve gol. Berzan atıyor. Berzan attı. Nasıl? VAR'a gidiyoruz. VAR'a gidelim. İncelemeler sonucunda kayıtları izledik. Ufak bir temas var ama Abdullah da kendisi biraz takılmış. O yüzden hava atışıyla oyunu tekrardan başlatıyoruz. Çınar topu hava atışıyla başlatıyor. Kıran kırana mücadele. Forma kimin olacak? Abdullah'ın mı, Berzan'ın mı?
Abdullah. Devam et, devam et, devam et. El yok, el yok. Omuz omuza, el yok, omuz omuza. Yok yok, oyna oyna. Berzan. Berzan Penaltı. Penaltı. Apo ayağına direkt tekme atıyor. Evet, penaltı. Abdullah ayağına vurdu. Penaltı oldu. Berzan bunu atarsa forma Berzan'ın oluyor. Topun başında Berzan var. Berzan geldi. Vurdu ve gol. Berzan alıyor formayı. Bu oyunun kazananı Berzan oluyor. Evet, ikinci oyunumuz top istopu. Bu oyunda dubaların arasında topu istop edeceğiz. Eğer top dubanın dışına giderse eleniyoruz. Eğer topu dubanın dışına durdurabilirsek sıramıza tekrardan geçiyoruz. Uygulamalı gösterelim. Top geliyor. Topu durduruyorum. Eğer top dubanın içinde durursa kazanmış oluyorum. Dubanın dışına çıkarsa kaybetmiş oluyorum. Evet, ikinci oyunumuz başlıyor. Topu istop edebilecek misin?
İnşallah ederim ben.
İyi, hadi bakalım. Furkan topu atıyor. Suphi karenin içerisinde. Top geldi. Suphi elendi.
Ben güveniyordum o kadar ya.
<laughs> Suphi elendi. Genç yapabilecek misin?
Evet.
İnanıyor musun kendine? Hadi bakalım. Top geldi. Genç topu çok iyi yerde indirdi. Tekrardan sıraya geçiyorsun. Recep. Recep.
Çok heyecanlıyım abi.
Heyecanlısın. Ama bu top istop etme çok basit.
Kolay aynen ya.
İyi, hadi bakalım. Top geliyor. Recep kale içinde. Recep durduramadı. Recep eleniyor. Hamza geldi. Hamza top istop edebiliyor musun?
Ederim.
Edersin.
Evet, eminim.
İyi, hadi bakalım.
Bakacağız.
Top geliyor.
İyi oldu mu?
Bir daha tekrar tekrardan tek tam neyle istop edeceksin. Top geldi. Hamza. Evet, Hamza da kazanıyor arkaya. Eren geldi. Haydi Eren. Eren kaçırıyor. Eren elendi. Ve sürpriz isim Çınar. Ne yapıyorsun Çınar? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Çınar? Baksana karıya. Çınar hile yapmaya çalışıyor ama. <laughs> Çınar geldi. Çınar kaçırıyor. Ama kaleci olduğu için ona bir hak daha veriyoruz. Bir daha. Evet. Kaleci şansı. Çünkü kaleciliğimiz yaptı.
Çınar kendine güven... Bir saniye to- ver topu geri, ver ver ver. Çınar kendine güveniyor musun?
Evet.
Bu arada Çınar e, Yenişehir Atletik Spor'un e, oyuncusu Yalçın Hoca'nın.
Oyuncusu.
Buradan da Yalçın Hoca'ya selamlar. Seviyor musun Yalçın Hoca'yı?
Evet hocam, o çok güzel eğitiyor.
İyi, hadi bakalım. Evet, top geliyor. Ve durdu. Evet. Çınar tekrar sıraya geçiyor. Dağın eleniyor. Cem durdurdu. Berzan durdurdu. Doruk geldi. Aman Allah'ım, çıktı. Doruk eleniyor. Ömer kaçtı. Dışarı çıkıyor. Enes. Brighton formasıyla gelmiş. Ferdi Kadıoğlu Enes. Bir daha at olmadı. Bir daha. Enes kaçtı. Dışarı çıkıyor. Burak ve çok iyi stop etti. Kaçtı. Veli. Veli.
Durdum hocam.
Tekrar at. Şay, şey, şüpheli işlem. Heh. Burak. Burak kaçtı. Gaze çıktı. Hamza Hamza kazanıyor arkaya. Evet arkadaşlar, dört kişi kaldı. Cem mi? Berzan mı?
Burak.
Burak mı? Hamza mı? Bakalım formayı kim alacak? Berzan alırsa şaşırmam. İkinci forması olacak çünkü. Cem ortada. Cem eleniyor. Berzan ortada. Berzan evet durdurdu. Burak geçti. Hamza kaldı. Hamza eğer bunu durdurabilirse tekrardan Berzan atacak. Eğer durduramazsa Berzan diğer formayı da kazanıyor. Ve Berzan ikinci formayı kazanıyor. Evet, bir oyunda iki forma kazandın. Neler söyleyeceksin?
Ya ben e, orada bir tane kaçırırım diye düşünüyordum. O bir tane Arsenal'li abi vardı. O beni çok zorlar düş- diye düşünüyordum. Çünkü büyükler vardı üç tane ama yine de e, şeyi bitirdikten sonra iyi ilerlediğimi düşündüm ve onunla inanarak bitirdim iki formayla.
Evet, hem o oyunda hem bu oyunda ikisinde kazandın. Finale çıktın ve e, iki formayı da kazandın.
Evet.
Milan forması alacağım demiştin. Şimdi
Ya kesin değil ama belki Osimhen forması alabilirim.
Osimhen forması. Tamam. Evet arkadaşlar, üçüncü oyuna geçiyoruz. Başladı. Evet arkadaşlar, iki yarışmada iki forma dağıttık. Şimdi son yarışmamız, son oyunumuz duba vurma oyunu. Bunda da sona kalana forma hediye edeceğiz.
Bravo.
Evet, ilk kim atıyor? Dağın topun başında. Dağın vurdu, kaçtı.
Berzan vurdu. Kaçırdı. Eren topun başında. Eren vurdu. Kaçtı. Çınar topun başında. Çınar vurdu. Ve Dubai'yi de vurdu. Arkaya. Burak. Burak kaçırdı. Enes geldi. Enes vurdu. Ve Dubai vurdu. Ömer kaçırıyor. Recep geldi, kaçırdı. Vur Hamza. Hamza kaçırdı. Geys vurdu. Kaçırdı. Suphi kaçırdı.
Değdi ama siz görmedin.
Cem vurdu. Aman Allah'ım. Cem kaçırıyor. Doruk geldi. Doruk kaçırdı. Abdullah geldi. Abdullah o da kaçırıyor. Burak vurdu. Veli, pardon Veli değil mi? Veli vurdu. Çınar geldi. Çınar vurdu. Kaçtı. Enes. Enes vurdu.
İbrahim abi atamazsam mı kazanıyor?
O, evet, atamazsan kazanıyorsun. Atarsa Veli. Veli mi Enes mi? Veli mi Enes mi? Veli vurdu, kaçırdı. Enes kazanıyor.
Çok mutluyum. Çok çabaladım. Ee,
Bir şey söyleyeceğim. Nerede çabaladın ki? Topa vurdun sadece.
abi diğer oyunlarda çabaladım, olmadı ama.
<laughs> Şaka yapıyorum. Evet. Bileğinin hakkıyla aldın.
Evet abi.
Ayağının hakkıyla mı, bileğinin hakkıyla mı?
Ayağımın hakkıyla diyelim.
Aferin. Evet. Enes de bizden forma kazandı. Evet, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Bugün iki kardeşimiz toplamda üç tane forma kazandı. Sizler de bizimle beraber bu yarışmada olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve Slamtekstil mağazamıza gelip bilgilerinizi bırakın. Sizler de bizimle beraber bu yarışmada olun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bravo.
Helal.